Bilin bakalım biz hangi gündeyiz şu an? O kadar fenayım ki size birazcık güzel gözükeyim diye badana boya yapacağım şimdi. Yoksa şöyle 3 saniye durursam uyuyacağım yoksa. Bugün makyaj malzemelerimi koyup yerleştiğim gün. Daha az önce işimizi bitirdik ama benim çılgın kocacığım dedi ki evi ev gibi hissetmiyorum. Ayağımdaki terlikleri çıkartıp çorabımla gezmek istiyorum. <gasps> Bu yüzden evi süpürelim dedi. Bak demesinde hiçbir şey yok. Ama bugün makyajlarımı toparladığım günle birleşince <sighs> çok fenayım. Ben dedim ki bu tipimle daha devam edemem. <clears throat> Olmuyor. Kendime katlanamıyorum. Birazdan çılgınlar gibi 3 katı da süpüreceğimiz için. Yani düşünün, bu iyi tipim daha da kayacağından dolayı minik bir makyaj yapıp insana dönmek adına videoyu doğumumdan başlattım. Biraz da allık sürelim de. Bok gibi sürdüm. Bak geliyor. Uyuz. Birazcık da ruj süreyim bari. Şahtım şahbaz oldum. Şimdi üstümdekinden hatırlayacaksınız. Hatırladınız mı? Kesinlikle o günün akşamındayız işte. Geliyor. Deccalım geliyor bak. <laughs> Şuna bir şey söyleyin ya. Diyorum ki bak çok iş yapıyorum diyorum. Temizlik yapıyorum. Etrafı toparlıyorum. Üstüne yetmiyor. Video çekiyorum. Yetmiyor. Editimi yapıyorum. Yetmiyor. Atıyor diyorum. Ben diyor ki yok yok bir şey olmaz. Şikayet edecek tek insanım sizsiniz. O yüzden bir şey söyleyin.
Ev bitsin diye uğraşıyorum. Ev bitsin diye uğraşıyorum.
Şu videonun altına Caner Allah aşkına doğru düzgün bir linç eder misiniz?
Ama senin için uğraşıyorum ev bitsin diye, bir an önce yerleşelim diye.
Bahane. <laughs> Evet, artık size doğru düzgün bir açılış yapma vakti geldi. Hepinize yeniden merhaba. Bu bir temizlik videosu olacak. Bana sorduğunuz Büşra o ev nasıl temizlenecek dediniz. Şimdi arıl arıl karı koca <laughs> bu evi silip süpüreceğiz. Umarım keyifli geçer, bizim için hiç keyifli olmayacağından emin olabilirsiniz. <laughs> Bak terler tam şuramdan akmaya başladı bile. Senin hafiften akıyor değil mi? Sen de şuralardan akacaksın.
Aa, dur.
<laughs> Kafayı buraya vurma.
Az önce vuruyordum zaten.
Buraya kafasını vurmayan tek insan benim. Siz tabi görmüyorsunuz bunlar ne yapıyor diye. Şurada bir demirimiz var. Ne bu? Duvarımız. Ben her türlü geçebiliyorum ama bunlar geçemiyor.
Demir mi?
Kısa onlar.
Ben geçerken kafam burada kalıyor böyle.
<laughs> Şimdi ben süpüreceğim. Caner silecek. Villadasının içine neler koyacakmış. Hadi gidip bakalım, ben karışmıyorum. Karışmıyorum.
500 miligramlık suyumuzu dolduruyoruz.
<laughs> 500 miligram mı?
Tabii.
Siz 500 mil... Bu kadar, tamam, 500 miligram.
O kadar.
<laughs> O kadar.
Başka yok.
Bir damla.
Sıcak su yapayım da.
Ses.
Benden.
Bak bak bak, onu da biliyor. Rahatlatıcı video. Ya, kaç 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 kaç. Kanka. Zorunda mıydık bugün evi süpürmek?
Evet.
<laughs> Çabalıyor şu an basmamak için sulara. Ay, ay bu boru da çok uzun.
Az az doldurdum çünkü her katta suyu yenileyeceğim o yüzden.
Ben burayı yerleştirecektim, unuttum.
Bravo sana.
Bravo bana. Mükemmel bir unutuş.
Yarın söyleyeyim mi?
Neyi?
Yarın Koçtaş'a gideceğiz.
Yaşasın. Bir vlog daha başlıyor kızlar, gördüğünüz gibi. <laughs>
Yok şey, lavabo modellerini beğeneceğiz. Şey yapacağız ev sahibi.
Valla biz mi alacakmışız, yapacakmışız?
Bunu normalde iki kapak ama biz
Evet. O neyi? Yüzey. 10 kapak koyuyoruz. Ama aşağıdan yap, sana sildiririm buraları. Sıçrıyor.
sileceğim ben zaten.
Cam sil mi o?
Hayır, yüzey temizleyici.
Ha tamam. Rengi cam sil gibi.
Dükkanda kullanıyordum ya.
Neden her eğildiğinde ben de onunla eğiliyorum.
Edit yaparken
<laughs> Çok iyi.
görürsün.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir şeyler daha mı koysak ya?
<laughs> Bu tost değil bu, yeter.
Neyse doğru.
Çamaşır suyu koyabilirsin ama bir yudum. Ama burada yok.
Boş ver.
Boş ver kanka, hadi gel. Şimdi sen birazcık boşa çıkacaksın. Bekleyeceksin, beni çekeceksin. Ben süpüreceğim, sonra arkamdan gel.
Tamam.
Tamam mı kanka?
Benim suyum hazır kanka. Ver.
Tamam kanka, al bakalım şimdi sen çek. Düzgün çek, kısa çıkartma, tamam mı?
Bunu biraz daha indirseydin ya aşağı, böyle yukarı doğru çekiyor.
Kanki indirmek için şöyle yapacaksın. Ama bunu çok yapma, düşer, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Enerjik sinerjik.
Evet, bu bizim yarış arabamız.
Evet. Şu an hiç sıkıntı yok şu an. Aşağı kata geldim de <laughs>
<laughs>
aşağı inene kadar.
Komik şey seni.
Mutfaktan mı başlayayım? Yok, buradan başlayayım.
Nereden istiyorsan.
Hiç hazır değil. Daha bak, bu da hiç hazır değil. Çarptı kendini, gördün mü?
Bu çarpılmış bir şeyler olmuş mu? Güzel süpür, güzel süpür. Aferin, öğrettiğim gibi.
Bizim yarış atı sinirlendi. Burası bit pazarı. Gel abla gel, 5 lira.
Neyse ya.
Vidalı terlik. Adım niye netlemiyor bu?
Benim etmesin yeter.
Benim gözümde her şey flu, bir tek sen net.
Bak aklınca romantiklik yapıyor. Şimdi söyle.
Arkadaşlar bunlar hiç değerimi bilmiyor benim.
Şimdi söyle. Şimdi söyle. Duymuyor hiç kimse. Tabii orada romantiklik yaparsın. Şimdi söyle, ne dedin?
Yok söylemem.
Ya gördün mü?
Utandım.
Alt yazı geçeceğim. Görürsün sen o kısmı.
Utandım.
Çekiyor mu?
Çekiyorum. Bir seni bir süpürgeyi.
Ya gördün mü? Hem taşıyıp hem
Hemen kızardım.
süpürülmüyor, gördün mü?
Ben de hem çekip hem taşıyorum ya. Bir de geri geri iniyorum merdivenlerden.
<laughs> Yavaşın da düşme.
Bir baktım takla atar mıyım diye.
Bak şurayı bile aldım, gördün mü?
Üf.
Oy yerim ben senin merdivenlerini ya. Ay annesinin güzel evi güzel. Buraya bir süpürüşümü <laughs> izle bir burayı. <laughs> Bak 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 bak. Oo, içim rahatladı. Hadi bakalım gidiyoruz babacığım. Sonra insanlar kocanı çekiyorsun oluyor.
Bak.
Önümde <laughs> durursa çekerim tabii.
Yani sen bana iş yaptırmazsın ki böyle.
Şimdi gidiyoruz. Birazcık da ben Caner'i çekeceğim. Sen onu sal, o yolu bulur akıllı süpürge. Öyle salma ama. Öyle kırarsın. Hayır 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 hayır, yerden Caner. Ya Allah'ım, üşengeç insan akıllı insan oluyor. Gerçekten bak. Bak. Evet hadi bakalım. Köpürt Pakize.
Bu kadar temizlik bitti, hadi görüşürüz.
<laughs> Keşke öyle olsa.
Ben sadece karıştırmayı biliyorum.
Ben yine bildiğiniz gibiyim. Neyse en azından artık makyajım var. Birazcık böyle insan tipine büründüm. Çok hafif böyle %15 falan. 0,%15. Hadi bakalım.
Kanki şu sırtını kapatsana ya. Seni de kendime benzettim. <laughs> Caner diyor ki evde böyle dolaşıyorsun. <laughs>
Ya benim götüm büyümüş ya.
Şekil A1. Rahat rahat. Göbüş. Baş döndüren dolgun görüntüler. <laughs>
Biraderle sivrisinek öldürdük.
Gerçekten mi?
Bak attım oraya.
Aa, hakikaten. Biz iyice katil ailesi olduk ya. Sivriler bizden sorulur.
Onlar sivriyse biz daha sivriyiz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Evlendikten 1,5 sene sonra böyle saçma sapan iğrenç espriler yapmaya başlıyorlar. Bu sadece benim kocamda mı yoksa <laughs> bütün erkekler mi evrimleşiyor?
Evde canım sıkılıyor.
<laughs> Bu arada ben robot süpürge alacağım demiştim ya. O robot süpürgenin adını da Katya koymaktan vazgeçtim. Ne koyacaktık Caner?
Faruk.
Faruk. <laughs> Basacağım düğmeye, basacağım düğmeye, süpürtüreceğim. <laughs>
Vuracağım kırmayı.
Götleri veren meydana. <laughs> Kırbaçlı yanımı.
Sen benim zaten yanımı görmedin. Gökleri ben sana temeli yanımı da.
Kanki bence benim giyinme odaya hiç girme, çamur olmasın orası çünkü çok tozlu. Bu holü al, ondan sonra kıydırıp gidelim buradan. Bak işte ne güzel çiçek gibi derli toplu duruyor, görüyorsunuz değil mi? Şu gidecek zaten tepeye. Mis gibi duracak buralar ya.
Bunları kurmayacağız.
Neyi? Kuracağız da şimdi değil.
Tamam.
Önce bir arka plan yapayım da. Hadi ya, çok çok oyalanıyorsun ya.
Bana iki iş yaptırıyorsun. Kapıyı kapatacağız. Bana iki iş yaptırıyorsun.
Çok iş görüyorsunuz değil mi? Kapıyı kapatmayı iş olarak sayıyor arkadaş.
Hayır, poşetleri atmışsın kapının önüne, nasıl kapatacağız?
Hepiniz aynısınız. Üşengeç erkekler.
Ya şimdi biliyoruz kimin üşengeç olduğunu.
Ya Allah aşkına bak, buraya özellikle koyacağım. Beni üşengeç gören tek insan Caner. Sizce ben üşengeç miyim gerçekten? Bak şimdi bana verdiği şeye bak. Ben bunu özellikle benim katıma koydum ki kendi sırtımı kaşıyayım diye. Sen kaşıyamadı, duvarlarda sürtün.
Sen al diye verdim. Kaşı kendine dedim.
Vallahi senin kaşınasın var. Al sen <laughs> kaşına. 2000 later yani. Hadi hadi hadi.
Bak bak bak.
Bak bak İngilizce desem var. <laughs> Daha çok bekleyeceğiz ya.
2 saniyede süpürdüm, silemiyor. Görüyorsunuz değil mi? Bir de diyor ki sonra sen üşengeçsin. Bu erkekler var ya, bu erkek.
Senin gibi baştan savma yapmıyorum canım. Ondan uzun sürüyor.
Gözüm görmüyor.
İşte.
Bak beddua etmek istemem ama Allah kimsenin gözünün numarasını da 3 derece yapmasın yani. Caner Bey yanlışlıkla bir gün bir sabah kalkarsınız görmüyorum diye bağırırsınız. O zaman Rabbime derim ki işte şimdi kulların eşitlendi. <laughs> Her yerden frikik veriyor gördüğünüz gibi. Seviyor, anladın mı? Bak çekeyim diye elinden geleni yapıyor yani. <laughs> Sonra diyor ki aa beni mi çektin? <laughs> Ay benim çocuğum yerlerimi silermiş. Arada da kör gözlü karısına <laughs> laf mı sokarmış? <laughs> Orayı özellikle yakınlaştıracağım. <laughs>
Niye?
Parmak atıyor diye. Bu arada bence villada yapmak evi süpürmekten daha zor da. <laughs> Ben o yüzden süpürmeyi tercih ederim. Villa da çok sinirimi bozuyor benim ya. Bu arada Mayıs'ta bizim 5. yok
Bayız.
Mayıs'ta bizim 10. yılımız. Ne yapsak?
Çekirdek kola.
Şimdi Caner merdivenleri sile dursun. Ben de hemen şu katı halledeyim. O da peşimden gelsin. Hadi. Burada da benim çamaşırlarım var. Çok da güzel kokmuşlar garibanlar ama yapacak bir şey yok artık. Süpürmek zorundayım.
Misafir odamız süpürüldü. Caner'in odası da süpürüldü. Caner şimdi arkamdan siliyor. Ben de şimdi yatak odasına geçtim. Yatak odasını bir güzel süpürelim. En son aşağı kat kaldı artık. O kadar da yorucu bir şey değilmiş tabii. Biri silip biri süpürdüğü zaman daha rahat oluyor. Bir de evde eşya olmadığı için şu an yorulmuyoruz. Çok büyük ihtimalle boş ev süpürmek çünkü çok basit bir şey. O yüzden hadi devam edelim. Çok fena. Ay. En çok buraya geçtim çünkü bütün kartonlarımızı burada biriktirdik. Bundan sonrasında böyle detaylı detaylı alacağım. Üst taraflar mesela o kadar kirli değildi. Ama bu taraflar aşırı kirliydi. O yüzden buraları birazcık daha böyle <laughs> temizleyeceğiz. Mutfağı ikinci kez süpüreceğim bu arada. Çünkü mutfağı ilk önce halletmiştik. Şimdi sıra geliyor merdiven altına.
Sıra salonda. Şuramı kaşıdım, iz oldu ya. Ter beni mahvediyor. Bitti. Ama ben de bitti. Oy yanaklara bak, keşke hiç allık sürmeseydim ya. Sürmüş gibi oldum, buralarıma kadar kızardım vallahi. Üf, çok iyi. Ben zaten evi süpürürken kilo verirmişim ya, onu anladım. Başka bir şeye <laughs> gerek yok bence. Koşu bandıymış bilmem neymiş. Şimdi Caner ne yapıyor bilmiyorum. Bakalım. Ha, şurayı siliyor da. Buraları bitirmiş. Buraya geçmiş. Teşekkürler ediyoruz. Belin koptu değil mi? <laughs> Şey değil ama ya, abartılacak kadar değil bence. Tabii iki kişi yaptığımız için ama hani süpürüp silmek çok da ölüyorum bitiyorum işi değilmiş yani bence.
Ya değil canım da ben normalde bu kadar yorulmam. Ben çok bastırarak sildim o yüzden.
Ben de çok 3-4 kere geçtim bir yerden. Sen toz bırakmışsın <laughs> dersin diye.
Oralar buralar şey yapsın diye.
Evet evet tabii.
O yüzden iyice Sildim.
Keşke biraz içine çamaşır suyu da katsaydık.
Ama evet, süpürge olayında evet güzel.
Değil mi? Beğendin değil mi kanki? Bak.
Hiç şey gelmedi yani.
Bak bunların hakkını verdim. Bak.
Evet, ben de iki damla şöyle pıt pıt kovaya damlattım.
Bak.
Dedim bereketli olsun.
Sen askerde iyi çekmişsin he paspas. <laughs> Evet belli.
Ben çok çektim.
<laughs> Güzel çekiyorsun. İstersen diğer paspası da ben alayım, birlikte süpürelim salonu.
Bitti ya, bitti, bir şey kalmadı bak.
İyi, bitti diyorsan tamam. <laughs> O kadar çekmeye bile takatim kalmadı ya. Ama neden? Bu yorulma bugün videonun başında dediğim gibi makyaj malzemelerimi falan da düzelttim. Ayrı bir video çektim ya. Siz muhtemelen bu videonun öncesinde izlemiştiniz zaten o videoyu. Ondan çok yorgunum. Ve konuşamıyorum bile. Ama bu yorgunluğu... Aa, gerçekten konuşamıyorum. Bu yorgunluğun üzerine bir kayfe, bir duş gitmez mi? Bak. Üf.
Niye şimdi söyledim? Atacağım paspası.
<laughs> Paspas at zaten.
Üf.
Gözümden terler akıyor. Süper. İnsanın gözüne de ter kaçar mı ya? Neredesin kız?
Her an her yer. Parke avcılığı.
<laughs> Yavaş. Şu an sandalye avcısısın bence.
Of, belim koptu lan.
<laughs> Yeni evde ilk sehpa silme. Manidar görüntüler. Hadi bakalım hüzünlenin birazcık. Kırayım ama.
Bunlar da kurumuşlar. Alalım. Bana lazım olurlar. Caner de buraya minik halımızı sermiş yatak odasındaki. Güzel olmuş. Şimdilik süpürdük diye böyle halılar serdik de. Bunların yerine tabii yenileri gelecek. Bakın geçen videomda gösterdiğim halıyı da serdik buraya. Güzel oldu. Evet, kapanış yapmaya geldim. Bu evimizde ilk yaptığımız temizlikti. Yani aşırı yorucu değil diyemem. Ama yorucu değil de diyemem. <laughs> Zaten kızarıklıklarım yeni yeni geçiyor. Şimdi bir duşa girip kendime geleceğim. Eğer bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Evle ilgili daha fazla videolar gelsin istiyorsanız yorum da bırakabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Neredesin kız? Hadi sağ ol. Görüşürüz.